Evet, dördüncü kovanımıza geldik. Arka tarafta bir tane strafor kovanımız var. Onun da videosunu çekeceğim. Şimdi bu kovanımızı açalım. Diğer üç kovanımızın arkadaşlar gayet e, arıları güzeldi. Balları, polenleri durumu çok iyiydi. Her kovanı kontrol ettikten sonra arkadaşlar içine kek ve varroa ilacını veriyorum. Onu dipnot olarak söyleyeyim size. Evet, bu kovana hatırlarsanız takviye vermiştim arısı az diye. E, takviye verdikten sonraki çektiğim videoda da görmüştünüz. Öyle arılar vardı. Biraz savaşmışlar. E, ama diğer vermiş olduğum takviyede savaşma yoktu. Bunda savaşmışlardı. Şimdi açalım ve bakalım durumu nedir. Evet, çok merak ediyorum. Diğer kovanlarda arkadaşlar arı yoğunluğu gayet güzel olmuş. İnşallah bunda da arı yoğunluğu iyidir. Bu kovanımız üç çıta. Hafiften yağmur düşmeye başladı. Evet, hafiften yağmur düşmeye başladı. Onu da söyleyeyim. Şu anda hava sıcaklığı güzel. Yani burada tişörtle gezebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde, ama yağmur yağıyor. Yağmurun herhangi bir sıkıntısı yok. Evet. Arı yoğunluğu güzel gözüküyor. Hemen straforun üstünü gösteriyorum. Gayet güzel yani. Gayet güzel. Kapalı yavrular, günlük yavrular. Aşağı kadar günlük yavru atmış. Bal kemerimiz çok güzel. Evet, görüyorsunuz, bakın burası komple kapalı. Şuralarda kapalı yavrunun arkadaşlar yan tarafında polen var burada. Bal var. Polen var. Yani yavru yeri bu kadar şu anda. Ama bal kemeri çok güzel. Evet, bir kere daha söyleyeyim. Bu arılar Kafkas. Kafkas F bir arkadaşlar. Hayrullah Bey'den almıştım beş tane. Ee, ana arı. Bu kovanların videosunu sürekli çekeceğim. Ee, ve yaptığım şeyleri anlatmaya çalışacağım. Bu kovanlarda işte ne eksiğimiz olacak? Ee, hastalık olacak mı? Yavru ne kadar hızlı yürüyecek? Bal verelim mi? Şerbet verelim mi? Kek verelim mi? İlaç verelim mi? Bunları hep anlatacağız.
Güzel kapalı. Günlükler kapalılar. Evet, bu tarafı nasıl? Bu tarafı da çok güzel. Bakın buradan arılar çıkıyor. Çıktıkça yerine, evet, yavru atmış. Çıktıkça yerine yavru atıyor arkadaşlar ana arı. Gayet güzel. Bal kemeri iyi. Poleni iyi. Evet. Kapalısı güzel, günlüğü güzel, yavruları güzel, arısı güzel. Üçüncü çıtamıza bakalım. Dip çıtamız. Şimdilik herhangi bir problem yok. Dediğim gibi arkadaşlar, problem olursa bile bunu videoya çekeceğim. Nerede yanlış yaptığımı e, sizinle paylaşacağım. Ya da herhangi bir sıkıntı olduğunda bu kovanlarda, diyelim ki bu kovanda yavru çürüklüğü başlangıcı oldu. Hemen videosunda arkadaşlar söyleyeceğim size, videoda anlatacağım ne yapmamız gerektiğini. Hatta beraber e, uygulamalarımızı yaparız. Sonuçlarını beraber görürüz. Güzel bir çıta. Yavrulu, günlük yavrular atmış çıkan yere. Bakın poleni çok güzel. Bu polen varken bu arıya hiçbir şey olmaz. Bakın bal kemeri de burada. Evet, ana arımız da burada. Şimdi ana arımızın olduğu çıtayı yanaştırırken dikkat edeceğiz. Kuralımız bu. Bakın bu dip tarafı ama dip tarafında şu anda hep yavru. Kamerada gözükmüyor olabilir. Ama şu kısımlar, bakın böyle şu kısımlar hep yavru. Ana arımız burada. Yanaştıralım. Evet, ana arımız burada, ona göre yanaştıracağız. Dikkatli olmamız lazım. Ana arıyı ezmemeliyiz. Evet, şimdi yorum yapayım. Ee, yağmur damlaları düşmeye başladı. Arkadaşlar kek vereceğim bu kovana da. Varroa ilacını vereceğim. Arı yoğunluğu çok güzel. Fazladan şerbet vermiyoruz. Dediğim gibi bu çıtalarda görmüş olduğunuz bal miktarı yeterli. Yani bunun için beni arayıp sormanıza gerek yok. Yani net olarak gösteriyorum size. Buradan rahatlıkla kendi kovanınızla bir karşılaştırma yapın. Eğer kendi kovanınızda bu bal miktarı yoksa kendinize şunu deyin. He, benim demek ki kovanımda bal az. Eğer ki bu göstermiş olduğum çıtalardaki bal oranının üç katı dört katı balınız varsa, çıta üç çıtada diyelim ki aşırı derece balınız var. İşte o zaman kendinize şunu söyleyin. He, demek ki benim balım çok. Şerbette keseyim, keki de keseyim. Ee, ana arıya yavru atması için yer bırakayım diye düşünmeniz gerekiyor.
Evet, kapatıyorum. İlacımı vereceğim. Kekimi vereceğim. Ee, daha sonra tekrar kontrol edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bu kapalı yavrulardan beş on gün, beş on gün içinde kapalı yavrulardan çıkacaktır. O e, çıktıktan sonra tekrar çıta verip vermeyeceğime karar vereceğim. Çünkü bazılarında güzel yavru var. Güzel arı oranı çok güzel. Onlara belki bir tane çıta verebilirim. Bunu da ileriki vakitlerde göreceğiz. Şu anda polen akımı çok güzel. Bakın yağmur hafiften düşmeye başladı. Ee, normalde güneş açmıştı. Şimdi tekrar yağmur başladı. Antalya bölgesi için ve Akdeniz bölgesi için bu biraz sakıncalı. Dışarıda olan arı, arılarımız yağmurdan ıslanıp geri dönemiyorlar. Bu da bize sıkıntı oluyor. Yani soğuk bir bölgede, e, Kars'ta, Erzurum'da olabilir, Karadeniz tarafında olabilir. Yani böyle su Ankara'da olabilir. Soğuk bir yerde arkadaşlar arı kendine göre bir salkım oluşturmaya başlar. O salkımı oluşturduktan sonra zaten oluşturmadan önce zaten sizin arıyı ayarlamanız gerekiyor. Ve o arıyı ellememeniz gerekiyor. O salkımı oluşturur ve iki ay, üç ay, dört ay orada kendine e, güzelce bakımını yapar. Yavrusu varsa çıkar. Bahar geldiği zaman da işte o arı hızlı hızlı başlar. Bizim buradaki arılar gibi olmaz. E, yani soğuktan gelmiş olan bir arı burada daha hızlı çalışır. Çünkü hiç çalışmamıştır. Ama bizim burada gözden çıkan arı on gün içeride çalışıyor. Ondan sonra hop dışarıya. Yağmur varmış, fırtına varmış. Ya tabi bunu bilemiyor. Dışarı güneş açıyor, gidiyor. E, gittiği yerde bir yağmur bastırıyor. Orada kalıyor. O yüzden e, bulunduğunuz yerde eğer havalar soğuksa fazla kurcalamayın. Bakımını yaptıysanız, herhangi bir sıkıntısı yoksa fazla açmanıza gerek yok ama varroa'ya mutlaka dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi strafor kovanımı açacağım. Bu sonuncu kovanım. Bölmeler içindeki bu beş bölmeyi her zaman takip edeceğiz. Dediğim gibi eğer ki e, bir terslik olursa kovanlardan bir tanesinde hastalık olabilir, e, aç kalmışlık olabilir e, veya balı bitmiş olabilir. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Özellikle bu beş kovanı beraber takip edelim. Yani hastalanmaya yakın e, belki fark edersek hemen onları videolarda çekeceğim. Beraber göreceğiz. Hastalık başlamış olsa da göreceğiz ve ne yapmamız gerektiğini kovanlarımızda ne yapabiliriz? Ya da yapsak da başarılı olamayabiliriz. Bunu da size göstereceğim. O yüzden takip etmenizi isterim. Bu e, kaçıncı bölüm oluyor tam hatırlamıyorum ama herhalde dördüncü ya da beşinci bölüm olabilir. Bu videonun arkadaşlar başlığının sonuna doğru şey koyuyorum. İşte dördüncü bölüm, üçüncü bölüm diye. Bölümleri mutlaka tek tek izleyin. Ve kovanda arılarımıza neler yapmamız gerekiyor, neleri eksik yapıyoruz, neler neleri fazla yapıyoruz, bunları beraber görmüş olacağız. Özellikle bu bölme bölümlü olan kovanlarımı takip edin. Açalım.
Evet, arı oranı güzel. Arı biraz yukarı çıktı, huysuzlaştı. Bu da size ek bilgi arkadaşlar. Bu saatte e, bakarsanız arı hırçınlaşmaya başlar. Normalde sakin olan arı bile hırçınlaşır. O yüzden şimdi kapatacağım. Bunu daha sonra e, hava güneşli olursa yarın inşallah tekrar videosunu çekeceğim. Şu anda arıyı hırçınlaşmaya itmek istemiyorum. Diğer kovanlarımda gayet güzeldi. Hava iyiydi, fena değildi. Ama biraz yağmur arttı. Dediğim gibi bakın, bu da size bir örnek. Hava kötüyse, e, arı hırçınsa, yani açlıktan hırçın olabilir. Başka bir sebep hastalıktan hırçın olabilir. O yüzden daha böyle duman vererek sakin bir şekilde bakmanız daha güzel olur. Siz sakin baktıkça arı da sakin kalır. Siz arıyı rahatsız ettiğiniz sürece arı hırçınlaşır e, ve daha sonra hırçınlığını devam ettirir. İşte bu şundan kaynaklanıyor. Şöyle söyleyeyim. Ben bir kovan arı aldım. Sakindi ama sonra ne oldu? Hırçınlaştı. Bu arının suçu değil. Bu bizim suçumuz arkadaşlar. Dediğim gibi arıya nasıl bakarsanız arı da o kadar iyi ve düzgün olur. Bu kovanın videosunu da daha sonra çekeceğiz artık. Şu anda yağmur arttı. Arı biraz huysuzlandı. E, açmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.